Merhaba, Türk Sırları kanalımın değerli takipçileri, hoş geldiniz. Sürpriz kutlama Yağmur ve Barış'a kadeh kaldırıyoruz. Kameralara yansıyan sevgi dolu anlar. Tüm detaylar raporumda. Devam etmeden önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sürpriz kutlama eğlence dünyasında büyük yankı uyandırdı. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın barıştığına dair söylentiler bir süredir dolaşırken, o gece çiftin sevgi dolu anları yakalandığında sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Gözlerden uzak bir mekanda gerçekleşen kutlamada, iki ünlü isim ellerinde bardaklarla birbirlerine gülümseyerek aşklarının her zamankinden daha güçlü olduğunu gösterdi. Gecenin atmosferi romantizm saçıyordu, mum ışığı, hafif caz müziği, kırmızı güllerle süslenmiş bir masa ve sadece yakın dostların olduğu samimi bir ortam. Yağmur'un şık siyah elbisesi ve Barış'ın sade ama şık kıyafeti geceye sofistike bir hava katarken, çiftin yadsınamaz uyumu herkesi bir kez daha büyüledi. Kameraların önünde olmasalar da bakışları çok şey anlatıyordu. Yağmur'un özellikle kadehini kaldırıp Barış'a baktığı andaki gülümsemesi, sosyal medyada yine gibi yorumlara neden oldu. Kutlamanın nedeni ilk başta gizli tutuldu. Ancak daha sonra Barış'a yakın kişilerin sızdırdığı bilgiler, çiftin hem yeni projeleri Kan Çiçekleri'nin başarısını hem de özel bir yıl dönümünü kutladığını ortaya koydu. Uzun zamandır birlikte görülmeyen çift bu özel geceyle hayranlarını bir kez daha heyecanlandırdı. Bazı konukların paylaştığı kısa videolarda Yağmur'un kahkahası ve Barış'ın sevgi dolu bakışları net bir şekilde kaydedildi. Yağmur Yüksel'in yakın arkadaşları da kutlama pastasının o gece daha sonra kesildiğini ve Barış'ın Yağmur'a küçük ama anlamlı bir hediye verdiğini bildirdi. Yağmur'un hediyeyi aldıktan sonra Barış'a sarılması gecenin en dokunaklı anlarından biriydi. Masadaki arkadaşlar alkışladı ve "Daha nice yıllara" diye bağırdı. Kadehle.